Tarık Dursun K. Geriye Dönüş Aşkları. Parka girdim. Üstüme bir yorgunluk çöktü. Üşüdüm, titredim. Yaban gülleri tarhının yanından geçtim. Ardını dolandım. Sıramız olduğu gibi duruyordu. Boyaları atmıştı, rengi uçmuş, kirlenmiş, koyulmuştu. Oturdum, çevrilip geçmişte çakıyla kazıdığım adlarımızı aradım. Başka başka adlar vardı. Bazıları eskiden kalma, bazıları daha dün kazınmışçasına derin, taze. Birgül, Aydın, Salih, Mine, Çiler, birkaç tarih. 17.9.69, 5 Şubat, 1 Mayıs 72. Aralarında kendi rumuzumuzu güçlükle buldum. Süheyla'nın sesiyle Kerim'in küçük bir kuyrukla birleştirmişim. Süheyla. İşaret parmağımla arkalığın tahtasına kazılı S harfinin oyuk izini okşadım. O gün geldim istasyona. Sen gel demedin ama ben geldim yine. Duramadım, geldim. İstanbul için diktirdiğin elbiselerinin içinde elinde bavulunla seni gördüm. Çirkindin, ağlatıcıydın. Hala liseliydin. Kalabalıktı istasyon. İstanbul'a gidenler çoktu. Annem, baban, kız kardeşin Şükran heyecanlı, telaşlıydılar. Baban yerinde duramıyordu. Kuzeyden gelip İstanbul'a giden tren tam saatinde istasyona girdi. Kaynaşma arttı. Annene sarıldın. Şükran'la öpüştünüz. Baban tokalaştı seninle. Önündeki vagona atladın, pencereye geldin. İstasyonun dışına yürüdüm. Okul kitaplarımı sımsıkı göğsüme bastırmıştım. Yine de yüreğimin çarpıntısı dinmek bilmiyordu. Rayların iki yanına toprak kaymasını önlesin diye taştan duvarlar örmüşlerdi. Yukarıdan aşağıya doğru bir koyun gözü denizi taşları boğmuştu. Uzaktan trenin hareket edişini gözledim. Düdük sesi istasyondaki uğurlayıcıların seslerini bastırdı. Koyun gözlerinin tam ortasına oturmuştum. Sizin vagon önüm sıra geçmeye başlamadan ayağa kalktım. Beni göresin diye bekledim. Dişlerimi kenetlemiştim. Kas katı duruyordum. Vagon bir anda geldi, geçti önümden. Hiç beklemiyordum. Belki demiştim, belki kısa bir süre, çok kısacık da olsa, Kerim diye bağırdım avazım çıktığı kadar. Kerim, Kerim.
Arada Kur'a götüren bir asker vagonu da vardı. Askerler bağıra bağıra bir ağızdan türkü söylüyorlardı. Sesleri bir top patlaması gibi gelip kulaklarıma çarptı. Bir an o hep bir ağızdanlıklarını duydum. Sonra sesler kesildi. Gerilere çekildi, uzaklaştı. Kerim! Trenin en arkasından bir yük vagonu gidiyordu. Gençten bir trenci demir korkuluklara abanmıştı. Yalnız o sesimi duydu benim. Duydu, hafifçe doğruldu, elini salladı. Ben de elimi salladım ona. Sonra ince bir yel çıktı. Koyun gözleri ayaklarıma süründüler. Sonra tren köprüyü geçti, makastan ayrıldı, saptı. Senden kalan, vagonundan kalan yalnız o askerlerin söyledikleri türküydü. Bir süre havada asılı kaldı. Yere inmedi. Ardından telgraf telleri gerginliklerini bıraktılar. Mavilikte bir vınlama oldu. Sürdü, gitti. Bu mektubumu sınıfta yazıyorum sana. Dura dinlene. Arada bir kara tahtaya bakarak sanki kimya formüllerini defterime geçiriyormuşum gibi. Sanki, sanki.